Evet, şimdi de kafamızı gövdeye dikeceğiz. Öncelikle boynu doldurmamız gerekiyor. İyice doldurun boynu. Şöyle ben de doldurayım. Boynu iyi doldurursak kafamızda daha sabit durur. Evet, boynu doldurdum. Şimdi şu kafadaki fazlalık ipin içerisine ipimizi iğnenin içine geçirelim. Ve şu kısım, yuvarlak kısım şu boynun içine girecek şekilde biraz girdiriyoruz. Bakın şöyle girdirdik ve dikmeye başlıyoruz. Şöyle önden bakalım düzgün dursun. Evet, düzgün duruyor. Dikmeye başlayabiliriz. Bir oradan bir aşağıdaki sık iğneye batıyoruz, gövdedekine, bir de kafadakine. Bir gövdeden, bir kafadan. Bu şekilde dikip bitirelim kafayla gövde bağlantısını. Evet, kafayı diktim. Şu alt kısımda ağzın alt kısmından sabitleyeceğim iğnemle. İpime sabitledim görünmesin diye. Biraz kestim. Biraz uzun kestim. O artan kısmı da içine çekeceğim. Evet, kafamız da tamam. İneğimizin, buzumuzun. Şimdi be-, kuyruğuna geçiyoruz. Daha sonra beneklerini öreceğiz. Kuyruğa siyah iple başlıyoruz. Sihirli halka yaptık. İçine altı sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurayı sabitleyelim.
Bir sıra daha siyahla örüyorum artırma yapmadan altı sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle içinden geçirelim ki düz kısım dışarıya gelsin. Evet, şimdi beyaz ipe geçebiliriz. Beyaz ipimi bağlayacağım. Beyaz iple hiç artırma yapmadan bir sıra, iki sıra örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birinci sırayı ördük. İkinci sıraya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi yanlardan birer artıracağım. Yani iki örüp bir artıracağım. bir, iki ördüm. üç ve dördü aynı sık iğne içerisine. beşi, altıyı tek ördüm. yedi, sekiz aynı sık, içi, sık iğne içine ve sekiz sık iğnem oldu. Şimdi beş sıra bu şekilde hiç artırma yapmadan öreceğiz. Kuyruğun sonuna geldik. Kuyruğun sonunda sık iğne ile birleştirme yapacağım. Şöyle üst üste getiriyorum karşı tarafı. Şöyle üç sık iğne ile birleşecek. bir, iki, üç sık iğne ile birleştim. Bir zincir çekiyorum. İpimi uzun kesip dikeceğim. Evet, ipi uzun kestik. Şimdi kuyruğumuzu şuraya, şu kısma dikelim.
Bakın şöyle düz bir şekilde koyup bir gövdeye batıp bir kuyruğa batıyoruz. Bir gövdeye batıp bir kuyruğa batıyoruz. Bir gövdeye batıp bir kuyruğa batıyoruz ve kuyruğumuzu diktik. Şimdi kuyruğun altına geçelim. İpimizi sabitleyelim. Az bir şey uzun kesip o fazlalığı şu şekilde içine çekelim. Evet, kuyruğumuz da tamam. Şimdi beneklere geçiyoruz. Kaç tane beneğimiz var? Şurada bir tane var, şurada bir tane var, şurada bir büyük var. bir, iki, üç tane de küçük beneğimiz var. Siyah iple önce büyük beneğimizi örelim. dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. İkinci zincirden itibaren dört sık iğne, pardon üç sık iğne. bir, iki, üç. Bir zincir çekip dönüyoruz. Yine üç sık iğne. iki, üç. Şimdi üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Dönüyoruz. İkinciden itibaren bir, iki, devam edelim. üç, dört, beş sık iğnemiz. Tekrar üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Dönüyoruz. İkinciden itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne. Bir zincir çekip dönüyoruz. Yine yedi sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çekiyoruz. Bu sefer dört sık iğne. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekiyoruz. Yine dört sık iğne. bir, iki, üç, dört. Yine bir zincir çekip dönüp yine dört sık iğne. bir, iki, üç, dört. Pardon, bu küçük beneğimizmiş. Küçük beneğimizi ördük. Şimdi bunu bitirdik. Etrafını e, sık iğne ile örüyoruz. Örelim. Şu köşelere ikişer tane yaparsak daha iyi olur. Ben şuradaki köşeye yapmıyorum. Atlayıp diğer taraftakine yuvarlak dursun diye. Köşeye geldik, iki tane. Araya bir tane. Şu köşeye de iki tane. Şu araya. Sonra şu karşıya geçtim. Buraya iki tane. Yani yuvarlak, ovalleşecek şekilde sık iğnelerle etrafı düzgün dursun diye örüyoruz. Evet, bu beneğimiz. Şimdi şurada da ilmek kaydırmayla bitiriyoruz. Biraz uzun kesiyoruz dikmek için ipimizi. Uzun kestim. Şu aradaki ipimizi de keselim. Beneğimiz tamam. Bu hangi benekmiş bakalım. Bu şuradaki benek. Şimdi diğer beneğe geçelim. Bu sefer üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Üzerine iki sık iğne. bir, iki. Bir zincir çek, dön. Yine iki sık iğne. Burada üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Dön. İkinciden itibaren bir, iki, üç, dört sık iğne oldu. Sonra iki zincir çekiyoruz. bir, iki. Dönüyoruz. İkinciden itibaren bir, iki, üç, dört ve beş sık iğne oldu. Şimdi tekrar bir zincir çekip dönüyoruz. bir, iki, üç, dört sık iğne yapıyoruz. Birini örmüyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. bir, iki, üç sık iğne yapıyoruz. Yine birini örmüyoruz ve bitiriyoruz burada.
Yine etrafını çevireceğiz. Sık iğne ile bir, iki, köşeleri ikişer tane yaparsak daha iyi olur. Sık iğne ile etrafını çeviriyoruz. Bu da küçük beneğimiz oldu. Evet, geldik sona. Burayı da ilmek kaydırmayla birleştirip bu beneğimizi de bitiriyoruz. Bunu da boğaz kısmımıza dikeceğiz şu şekilde. Az önceki ördüğümüz şuraya. Evet, şimdi de büyük olan beneğimize geçtik. dört zincir. bir, iki, üç, dört. İkinciden itibaren üç sık iğne. bir, iki, üç. üç zincir bu sefer. bir, iki, üç. Dönüyoruz. İkinciden itibaren beş sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Yine üç zincir çekiyoruz. İkinciden itibaren toplam yedi sık iğnemiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çek. Dön. Yine yedi sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Yine yedi sık iğne. üç, dört, beş, altı, yedi. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Dönüyoruz. İkinciden itibaren dokuz sık iğne.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir zincir çek, dön. Yine dokuz sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir zincir çek, dön. Bu sefer yedi sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani ikisini örmemiş oluyoruz. Bir zincir çek, dön. altı sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birini örmemiş olduk. Dönüyoruz. Bir zincir çektik. dört sık iğne. bir, iki, üç, dört. İkisini örmemiş olduk. Bir zincir çekiyoruz. Yine dört sık iğne. bir, iki, üç, dört. Şimdi bitirdik. Bunun etrafını sık iğne ile dönüyoruz. Köşelere ikişer tane. Aradaki sık iğnelere batarak gidiyoruz. Köşelere iki tane yapıyorum. Oval olması için. Evet, bunun etrafını bitirelim. Evet, beneklerimi bitirdim. Şimdi büyük olanı ben şu tarafa şu şekilde yer diktim. Bunun dikilişini göstereyim. Diğerlerini de dikip bitirelim. Şöyle düz, düz tarafı yukarı gelecek şekilde. Şöyle alta girdim gövdeye ve biraz aralıklı olaraktan şuradan çıkıyorum. Yani beneklerin üstünden. Sonra bir ilmek geri batıyorum ben. Biraz ileriye.
Girdim, çıktım şu şekilde. Aşağıdakiyle bir tutturuyorum gövdeyle. Bir ilmek geri. Bu sefer şuradan gireyim. Yani sabitlenecek şekilde, şu kenarlar kalkık durmayacak şekilde dikebilirsiniz. Sonra şuradan çıktım. Daha sonra şuradan çıkalım. Şuradan çıktım. Bir ilmek geri geldim. Şuradan çıkalım. Bir ilmek geri geldim. Şuradan çıktım. Yine bir ilmek geri geldim. Şu alt tarafı tutturdum. Geri geldim. Battım. Şu ucu tutturdum. Bir geri geldim. Ve başlangıç noktama geldim. Oradan şöyle alt tarafa geçelim. Orada sabitleme yapalım ipimizi. Evet. Birinci beneğimizi diktik. Şöyle herhangi bir yerden girip bunu alta çekiyoruz görünmesin diye. Birinci beneğimiz bitti. Şimdi diğer benekler. Şu beneğimi şuraya tutturacağım. Kalçanın üstüne. Şu küçük beneğimi de boğaza tutturacağım. Evet, beneklerimi de tutturdum. Bakın şu şekilde buzu bitti sayılır. Sadece şuraya, şuraya ve şuraya ayaklarına küçük benek yapacağım. Onun yapılışını göstereyim. Sihirli halka içerisine sihirli halkamı yaptım. İçerisine altı sık iğne yapıyorum. beş, altı halkamı kapatıyorum. Ve bir ilmek kaydırmayla bitiriyorum. Bir de zincir çekiyorum. İpimi de uzun kesip dikmek için. Bundan üç tane yaptım. Şu arkadaki fazlalığı alalım. Bundan üç tane yapıyoruz. Birini şuraya, birini şu ayağa, birini de arka ayağa ya da isterseniz şu ayağa dikebilirsiniz.
Evet, küçük buzumuz bitti. Bakın elim kadar. Küçük bebeklerin oynaması için ideal boyda. Şu buzuyu Nako pırlantayla örmüştüm. Bunu da Kartopu Baby Natural'le ördüm. Şu iple. Siz hangisini severseniz onunla deneyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinize kolay gelsin.